Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox atlama oyununu oynayacağız. Ama biz ben neydi dün video paylaşmıştım arkadaşlar. Neydi bu da Brainrot oyunuydu. Neydi böyle şey e, neydi evden oynayacağız dedim. Neydi ben biraz geliştim. İkinci yerdeyim ben. Neydi? Yarın da belki Adopt Me oyunu gelecek arkadaşlar. Ben de Adopt Me oyununu hep oynadım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Burada oto şeyi var. Bence oto şeye bassam hep böyle gidiyor. Bakın, bekleyin. Bakın. Gidiyor. Hediyemiz var. Alalım. Bu ne? He. Petlerim de bayağı özel. İki tane Imperial, bir tane de Mason. Oha, bu kadar milyonum mu vardı benim? Bekleyin. Ben yeni kanat alacağım. Nasıl da böyle ben? Aa, oha. Biraz fazla para istiyor arkadaşlar. Ama orasında bir sürü fark var. Oğlum para yatırmayacağım. Zaten yatıramıyorum. Arkadaşlar bir hafta sonra Amerika'da video çekeceğim. Haberiniz olsun. Amerika'da belki para yatırabilirim. Böyle dursun arkadaşlar. Ha, bu, bunun o zaman pili bitmesin. Bu açık olsun. Ne yap? Bu açık olsun. Bunu neydi akşam kitap okursam çok işe yarar.
Hı?
Bunu neydi akşam kitap okursam bayağı iyi olur.
Evet.
Oha, yüksek bayağı bir. Ya ya. Bu Luli apelalalu. Arkadan neydi? Böyle el çıktı da kuzenim yapıyor. Şevval yapma. Şöyle bir labubu aldım. Şunu da ver Şevval. Şu, bugün iki tane labubu aldım. Çok sevdiğim.
Ben bir tane aldım şu seriden. Bir de iki taneyi de almıştım zaten.
İki tane, bunun üç tane var arkadaşlar. Benim de iki tane. Belki neydi Amerika'da labubu açılımı yapabiliriz.
İsimlerini söyle. Ama benimkini açma Kral Labubu.
Zaten.
Ve Coca-Cola. Arkadaşlar Kral Labubu alacak. Dev Kral Labubu.
Dev Kral Labubu'yu seninle birlikte açarım ben.
Bence de burada açalım.
Atladım.
Bir de Coca-Cola'lı alacağız bir tane değil mi? Jenny.
Cengiz artık baskı yapabilirsin.
Belki, belki Coca-Cola'yı e, Amerika'da açarım bilmiyorum.
Ha neydi ben şu ben arkadaşlar ben şöyle bir paketli alacağım. Neydi iki tane ya da üç tane alacağım. Neydi pardon iki tane alacağım. İki tanesini de sizle birlikte atacağım videoda arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hmm.
Kıyafetli Labubu.
Belki. Hmm, kıyafetli labubu daha mı özel?
Güzel o da. Ondan, ondan bak ben ne söyleyeyim. Dev Kral Labubu, e, Coca-Cola Labubu, bir de kıyafetli Labubu. Sadece bu üç Labubu, başka hiçbir şey. Olmaz bana inan, elimi tut. Arkadaşlar bir de e, Can'ın kanalını takip edene e, bir tane Prime hediye ediyoruz.
Evet.
Ve yanında Takis de oluyor.
Oo mama nasıl gönderiyoruz?
E, yoğurt çıkar burada.
Sen biliyor musun gönderme işi var?
Evet.
Ben bilmiyorum.
E, Prime rengini şu an söyleyemiyoruz ama bir dahaki videomuzda söyleyebiliriz belki.
Neydi ben Amerika'ya gittiğimde bir tane Prime alacağım, bir de Takis alacağım arkadaşlar.
Size gönderecek olacağım.
Bana neydi ama abone olursanız.
Abone olan ve like eden yorum
Bakın bu video sadece bu videoya neydi böyle herkes abone olsun, herkes like atsın. En çok yorum yapan kişiye veriyorum.
yoruma Amerika bayrağı ve Türkiye bayrağı gönderen kişilere evet en çok ve e, ilk gördüğümüz kişiye göndereceğiz Prime'ı.
Ne? En çok ama en çok. Ne de hep böyle okuyacağız, en çok hangisini gönderin kişiye böyle bakacağız. Ben atlıyorum dayı. Ne oluyor? Ah dedi.
Söz veremiyoruz ama belki de oradan Pop Mart'tan bir tane klasik Labubu alabiliriz ve e, bizi takip eden birine hediye edebiliriz.
Evet.
Sadece takip eden ama abone olan birine verebilirim. Bir de yoruma Labubu yazın. Bir tane Labubu yazın. İlk yazan karşımıza gel, geldiği an e, Labubu'yu ona vereceğim.
Ne de arkadaşlar böyle gözümü kapatacağım. Böyle dokunduğum kişi kazanacak lavaboyu. Sadece bir tane labubu veriyorum. Ama en çok labubu yazana veriyorum. Ayrıca neydi? Neydi böyle bakacağım. Ya da en çok labubu yazan kişiye veriyorum.
Bunun gibi yani. İçinden belki siyah çıkacak, belki bu renk çıkacak.
Bilemiyorum.
Siyah çıkarsa çok iyi olur size. Ben de mutlu olurum, size de.
Yani klasik bir seriden alacağım sana.
Şu seriden alacağım arkadaşlar size. Allah neyse. Şu da neydi? Minyatik üç D lavabosu. Şu da
Belki onu hediye ederiz. Bilemiyoruz.
bunun neydi? Kafası da çıkabiliyor. Şimdi fark ettim. Bakın.
Arkadaşlar yani dediğimiz gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer atarsanız hediyelerimiz size ulaşacak.
Oo! Yes! Lan. Yeni dans mı geldi? Oldum. Ho ho. Ho ho. Ho. Çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ çiğ.
Ee, bir de e, iPhone yedi Plus e, telefon kılıfı hediye ediyoruz. En çok iPhone yazanı ve like, yorum yapan YouTube beğenene hediye ediyoruz.
Ya bakın, pardon. Hayır böyle değil. Labubu ve Prime en çok yazana ikisini veriyorum.
Ve Takis.
E, yok. Belki Takis.
Takis bilemiyoruz ama getirebiliriz.
Prime ve Labubu en çok yazana veriyorum ikisini arkadaşlar.
Bu fırsatı bence kaçırmayın.
Arkadaşlar evde bebek var, ağlıyor şu anda. Belki ses gelebilir buraya. Kuzenimin kardeşi çünkü. Yine evde oynuyorum. Üçüncü katta oynuyorum. E, eskiden ye, neydi? Dünkü videom yedinci katta, şimdi üçüncü kat. Artık kendi odam var. Hep odamda sizlerle birlikte video çekeceğim arkadaşlar.
Bu arada size bir şey göstermek istiyorum.
O kadar çok futbol seven biri, bakar mısınız ne aldı?
Ben bu futbolu çok seviyorum diye bunu aldım.
Ve yetmemiş gibi de
Yetmemiş gibi de bir sürü kitap aldım futbol.
hayır. Kupa şeklinde parfüm.
Ablam bunu kupa şeklinde parfüm aldı. Bir başka ülkeden aldı. Ben bunu çok istediğim için. Çok seviyorum yani futbolları. Koyabilirsin. Benim şeyim bayağı yoruldu arkadaşlar ama.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer e, böyle daha çok kanalımıza abone olup like atmayı atarsanız ileride daha büyük hediyelerimize de kavuşabilirsiniz.
Evet.
Hep takipte, yorumda kalın. Yani hep diyorum. Başka da hiçbir şey.
Bu ne?
Şurada göstereceğim şimdi size.
Arkadaşlar belki yakında Adok neydi? Yarınki videoda Adopt Me videosu gelecek arkadaşlar. Adopt Me'yi sevenler direkt izlesin bence.
Bakın. Bir. Şöyle bir futbol kitabı.
on tane futbol kitabım var biliyorum.
Bir milyon tane. Ha, hala, Haaland. Sonra.
Ya neydi, başka videoda göstereceğim. Ba- başka videoda.
Evet, baş bir videomuzda kitap videosu olacak.
Bir tane videom, yani benim oda turum bir tane video gelecek.
Oda turu yani.
Neydi, iki gün sonra falan gelebilir belki.
Yatak gelince.
Pardon, yatak gelince yaparız.
Bom, bom, bomba.
Yok. En iyilerini zaten koyayım. Şu en iyisinden bir tane çıksa var ya.
Ve Can bu evine üç D makinesi alacak.
Oo.
Bizi takip edene, yorum atana üç D makinesinden bir şeyler yapıp adlarını yazıp göndereceğiz.
Belki. Ya bu ne ya?
Ne bunu?
Çok kötü şeyler çıkıyor ortadan da. Kim şarkı açtı lan?
Şu an e, evde
Evde biraz parti var.
Yeni taşındık için hep parti oluyor.
Arkadaşlar şimdi ben burada bir şey hazırladım. Eğer bunun labubun arkasındaki olan şeyi tahmin ederseniz herkes labubun arkasındaki olan bir tahmin etsinler.
Neydi bu arkadaki şeyi tahmin edene takiz getiriyorum Amerika'da.
Yan dur bir göstereyim. İçindekini alıp öyle göstereceğim size.
Bakayım ben de bir. Tamam. Bayağı zor bir şey koydun ha.
Şöyle içinde şu an bir şey yok. Şimdi yüzünü takıyorum içine.
Arkadaşlar şöyle ses. Bekleyin. İpucu değil.
Koydum içine. Tahmin edin, yorumlara yazın. Hediye gelecek.
Bu içindeki şeyi tahmin edene takiz getiriyor.
Ama hadi bir haftamız var.
Hayır, Amerika'dan dönene kadar Amerika'da üç hafta falan kalacağım. Belki sonsuza denk.
Can yorumlarınızı okuyor.
Ben de Amerika'da da okuyacağım yorumlarınızı. En özelinden çıktı.
Ekranı görüyorlar değil mi şu an?
Yes. Evet. Sen çıkabilirsin. Şut gelsin.
Bu videodan sonra sizce biz nereye gidiyoruz? Klasik Men bahçe.
Ne? Buna basıyorduk sanırım, evet.
Arkadaşlar bakın biz nereye gittik ve ne aldık.
Neydi biz neydi? Paris'e gitmiştik. Şu Paris Eyfel'ini aldık biz. Paris'te.
Burada biz kuzen miyiz diye sorular geldi. Biz aslında kar, ay, ay kardeşimiz değil.
Yo.
Aslında biz kuzeniz.
Zaten video başlarken kuzenim yanımda dedim ya. Neden söyledin ki şimdi? Bu ne? Ha, şuymuş. Oh be. Video çeke çeke de çok yoruluyorum he. Az önce neydi? Dünkü videom otuz dakikalık videodu ama çok zordu ya. Ama siz belki bugün yirmi dakika falan yaparım.
Bugün kaç dakika?
Biraz da böyle oynayalım.
Can, istediğin şarkı geldi.
Hı.
Ya bizim evde ne oluyor ya? Bizim evde ne oluyor? Oha benim ne oluyor ya? Videoyu bırakıp da gitmem he. Arkadaşlar ben neydi bir, bir bakacağım bizimkiler ne yaşıyor diye. Hemen geliyorum, bir dakika. Bitmedi. Video bitsin, bekle abla. Abla ay pardon. Arkadaşlar video bitmeli burada, işimiz çıktı. Yani kuzenlerime gideceğim. Böyle parti yapıyoruz yani. Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yarın neydi? otuz dakikalık ya da yirmi beş dakikalık video gelebilir arkadaşlar. Hadi bay bay.